E, Faruk Beşer, çelişkiyi görüyor musunuz? Sonuna kadar fikir özgürlüğü diyor, arkasından anayasanın ilk üç maddesi ve laiklik ilkesi asla tartışılmaz buyuruyor. Anlayış bu, ne dersiniz şeklinde.
Konuştuk. Yani ben açıkçası e, bir şey niye değiştirirler? Sadece bunu soruyorum.
Hı hı.
Niye? Yani niye Ankara illa başkent olsun?
Evet.
Yani bu, bunu gerçekten aklı başında bir cevap ver. Ya niye Ankara olsun yani? Konya'nın ne suçu var? Kayseri büyüyemez mi? Niğde gelişemez mi? Ya iki bin sekiz yüz altmış beş yılındayız. Niye illa Ankara'ya?
Ankara.
Yani Mustafa Kemal bunu, bu, bu yobazlık bu değil midir peki? Mustafa Kemal Ankara yaptı diye.
Tabii.
Yobazlık budur. Bir şeyin hikmetini aramadan, hikmetini bulmadan motamot taklit ediyorsanız sizin adınız yobazdır. İşte buna seküler yobazlık diyebiliriz ancak.
Hı hı.
Niye değişmesin ya?
Evet.
Hani dili dersiniz ki dili halk Türkçe konuşuyor. Eyvallah tamam, halk Türkçe konuşuyor. Bayrağı ben tamam anlarım dersin ki tamam. Ama ben mesela Ankara'yı gerçekten anlamıyorum. Laiklik gerçekten anlayamıyorum. Yarın Avrupalılar laiklikten daha iyi bir fikir buldu.
Hı hı.
Ya da daha dinsiz bir şey buldu.
Ona da geçemez.
Yani ona geçmeyecek miyiz? Ya bu, bu çok saçma. Bir şeyin dogmatizm budur. Onun için biraz önce dediğim şey, yani e, akıl elbisesi giydirilmiş hurafelerdir bunlar.
Hı hı.
Dogmatizm başka bir şey değil. Daha önceki dogmatizm de hurafenin üzerine kilise giydirilmişti.
Evet.
Şimdi üstüne akıl giydirilmiş ama hiç fark etmiyor. Elbise aynı. Altını kaz, kazdığınızda yine bir beyinsizlik çıkıyor yani.
Eyvallah.